Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın, bu da benim yeşil kutum. Hadi bakalım içinde neler var? Bunlar havuç. Havucu tavşanlar çok sever. Bakalım başka neler var? Yuvarlak yuvarlak. Acaba bu ne? Hey! Üzüm, patlıcan, brokoli, ananas. Bakalım kutuda başka neler var? Bir sürü. Bu bir Trabzon hurması. Yine havuç, limon. Trabzon hurmasının çekirdekleri var. Bakalım başka neler var? Daha bir sürü şeyler var. Oo! Kırmızı bir çilek. Yine kırmızı bir domates. Bu da pancar. Asparagus. Ve sarı bir armut. Sarı armut. Bir tane de yeşil armut. Kırmızı domates. Hey! Karpuz. İçerisinde siyah çekirdekleri var. Lahana. Marul. Hey! Bu da lahanaya benziyor ama içinde çiçek var. Karnabahar. Bir tane de marul.
Bir sürü meyve sebzemiz oldu. Daha bakalım neler var. Hey! Bir tane daha mor patlıcan. Onu da diğer patlıcanın yanına koyalım. Bal kabağı. Onu da buraya koyalım. Bakın bir mantar. Portakal. Bakalım başka neler var. Mısır, havuç bir tane daha çıktı. Onu da buraya koyalım diğerlerinin yanına. Kırmızı biber. Bu çok acıdır. Mısır. Mısırı tavuklar çok sever. Bakalım yeşil kutumuzda başka neler var? İki tane kalmış. Hah, İki tane şeyler var. Hah! O yeşil kutudan yeşil bir biber ve yeşil bir kabak çıktı. Bu sebzelerin rengi de yeşil. Yeşil kutumun rengi gibi. Peki bu meyve ve sebzeleri ben ne yapacağım?
Hey, manav dükkanım bomboş kaldı. Birazdan müşteriler gelecek. Kasalarda hiçbir şey kalmadı. Manav dükkanımda meyve ve sebze olmadan müşterilerime ne satacağım ben şimdi? Hmm, ne yapacağım ki ben şimdi?
Hey, anladım. Bunları Pepee'nin manav dükkanına göndereceğiz. Peki nasıl göndereceğiz? Hey! Tabii ki bir traktör ile. Hadi traktörün kasasına meyve ve sebzeleri yükleyelim.
Hmm, üzüm en sona konmalı. Ezilmesin. Sert olanları en alta koyalım. Havuçlar. Hı hı. Kabak. Bal kabağı. Armut. Traktörün kasası doldu. Bakın bir tane de kamyon geliyor. Güle güle traktör. Hoş geldin kamyon. Hadi kamyonun kasasını da meyve ve sebzelerle dolduralım. Üzümü en üste koyalım. Cennet hurması da ezilmesin. Onu da üste koyalım. Çileği de en üste koyalım.
Hey, manav için sebze ve meyvelerim geliyor. Hey, bir sürü sebze ve meyveler geldi. Hadi onları kasaya koyalım. Hop. <laughs> Hop. Mor bir pancar. Mantar. Sarı limon.
Portakal, ananas, patlıcan. Bir tane daha patlıcan, karnabahar, marul, kırmızı biberi de buraya koyalım. Traktör, hadi kasandakileri buraya dök. Ah, çok yoruldum. Ah, çok yoruldum.
Evet Pepee, bir sürü meyve sebze var. Ben sana biraz yardım edeyim. Hadi bunları da manav rafına dizeyim.
Teşekkür ederim Nail Baba. Artık manav reyonum hazır.
Peki hazırsa Pepee, benim yaz gelince en sevdiğim meyve hangisi? Karpuz. Acaba nerede? Bana bir tane karpuz verir misin?
Ah, işte karpuz burada Nail Baba. Ah, oh, ah, ah. Hadi önce onu tartalım. Oh, ah. Çok büyükmüş. Oh, of, tartıya koyalım. Oh. Oo, beş kilo. Beş kilo karpuz. Bin lira Nail Baba.
Al sana bin lira.
Bu da karpuzun Nail Baba. Onu çuvala koyalım.
Karpuz için teşekkürler Pepee. Ben onu iyice yıkayıp daha sonra kesip yiyeceğim. Hoşça kalın.
Afiyet olsun Nail Baba. Afiyet olsun. Üstüne suyunu akıtma, tamam mı? <laughs>